İdrar kaçırma tek başına tıbbi çözümlerle başa çıkılabilecek bir problem değildir. Bunun yanında insanların da, yani idrar kaçıranların da önemli dikkat etmesi gereken konular vardır. Eğer kişisel yükümlülüklerini yerine getirirlerse tıbbi yardımdan daha da fazla faydayı kendilerine sağlayabilirler. Bunların başında nasıl beslenecekleri gelir. Gıda alımı ve sıvı alımı idrar tutmaya yardımcı olmak konusunda kullanılabilecek önemli kozlardan bir tanesidir. Eğer sıvı alımınızı doğru yaparsanız, hiçbir zaman biz insanlara az sıvı alın ve dolayısıyla az idrara çıkın diyemeyiz. Çünkü su, sıvı hayatın kaynağıdır. Ama buna karşılık kontrollü sıvı almak, belirli limitler içinde yeteri kadar ama fazlaya kaçmadan sıvı almak, idrar kaçırmaya bir önemli engel olarak kullanılabilir. Kabız kalmak, idrar kaçırmayı arttıran ve problemi daha da ileri boyutlara taşıyan önemli bir konudur. O nedenle kabızlıktan korunmak, kaçınmak, hatta tedavi etmek için beslenmeye özel önem vermek gerekir. Ve bunun başında da lifli beslenmek gelir. Lifli beslenmek, sebzeyle bol beslenmek, yiyeceksek ekmeği olduğu haliyle siyah kepekli yemek, yeterli miktarda sıvıyı almak ve hareketli olmak kabızlığı ortadan kaldıracaktır ve kabızlığın yarattığı idrar kaçırmaya ya da kabızlığın arttırdığı idrar kaçırmaya da engel olacaktır. Kabızlık, idrar kaçırma yani inkontinans probleminde başa çıkılması ve üstesinden gelinmesi gereken önemli bir konudur. Bunu da beslenmemizi düzenleyerek becermek, başarmak, üstesinden gelmek mümkündür. Özellikle lifli beslenmek ve hareketli olmak kabızlıkla mücadelede en önemli kozlardan bir tanesidir. Sebzeye özel önem vermek, kepekli siyah ekmek yemek, ürünleri olduğu haliyle tüketmek ve yeterli miktarda sıvı almak kabızlığa engel olacağı gibi bunun yanında onun arttıracağı ya da ortaya çıkartacağı idrar kaçaklarına, idrar tutamamaya yani inkontinansa da engel olacaktır. Kafein. Kafein hepimizin çok aşina olduğu, çok bildiği ve giderek de kullanımı artan önemli maddelerden bir tanesi. Kolalı içeceklerde, çayda, kahvede, çikolatada hemen hemen her alanda devamlı karşımıza çıkmaktadır. Kafein bir diüretik olarak, yani idrar söktürücü olarak idrar tutamayanların, idrar kaçıranların, inkontinansa muzdarip olanların önemli bir sorunu olarak bilerek ya da bilmeyerek karşılarına çıkmaktadır. O nedenle kafein tüketimini kısıtlamak, belirli bir düzeyde tutmak, inkontinans probleminin önünde bir engel teşkil etmek ve onunla mücadele etmekte Çok önemlidir. Günlük kafein hesabımızı doğru yapmamız gerekir. Sağlığımıza dair iyi bir şeyden bahsederken sigarayı bırakmaktan bahsetmemek olmaz. İdrar kaçıranlar da sigarayı bırakmalıdır. Neden diyecek olursanız, çünkü her kötülüğün başı sigaradan geçer. Sigarayı bırakarak genel sağlık kondisyonumuzu toparlamak, kas gücümüzü tekrar kazanmak, fiziksel performansımızı arttırmak ve bununla beraber genel kas tonusunu da olduğundan daha iyi seviyeye taşımak mümkündür. Bununla birlikte de idrar kontrolü, idrar kaçırmayla mücadele daha kolaylıkla başarılır hale mutlaka gelecektir.